زرتك فاخضرت بساتيني وأشرقت.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşlerim, dünya hayatında her bir insanın arkasından gittiği, sevdiği, saydığı, tabi olduğu veya beğendiği kişiler bulunmaktadır. Rabbimiz Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de insanların arkasından gittiği kişilerle ilgili olmak üzere buyurmuş olduğu ayet-i kerimeler bulunmaktadır. Kehf suresi 52. ayet-i kerime de bu konuyla ilgilidir. Fakat burada ben Kehf suresi 52. ayet-i kerimeden ziyade Allah Azze ve Celle'nin Kur'an'da insanlara atfen uyarmış olduğu, insanları ikaz etmiş olduğu bazı ayet-i kerimeleri inşallah okumaya çalışacağım. Allah Azze ve Celle dünyada insanların arkasından gidip de o insanlarla ahirette karşılaştığımız zaman biz onlara tabi olduyduk. Dünyada bize faydaları olması açısından onların dediklerini doğru gördüydük. Onların doğru bildiklerini de yerine getirdiydik ve ahirette karşı karşıya kaldığımızda Rabbimiz Azze ve Celle o durumu Kur'an-ı Kerim'in içerisinde bize beyan ediyor ve bildiriyor. Allah'ın emirlerinin dışındaki emirleri insanlara telkin eden veya uygulamaya çalışan kişilerin Allah'a ortak koştuğu, müşrik olduğu ve o müşrikler ile arkasından gittikleri parti liderleri, kadınlar, arabalar veya paralar veya dünyanın içerisindeki örfler, aneneler, gelenekler, nefsani istekler gibi bütün her bir şeyle Allah Azze ve Celle ne yapacak? Ahirette karşı karşıya getirecek. Çünkü kişi sevdiği kişilerle ne olacaktır? Haşrolunacaktır. Bu konuda Rabbimiz Azze ve Celle bize En'am suresi 94. ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. O gün siz kıyamet gününde, yani belirtmiş olduğu gün bana ortak kabul ettiklerinize seslenin. Siz benden daha güçlü gördüğünüz, sizin ihtiyaçlarınızı yerine getireceğini zannettiğiniz o kişilere seslenin. Dünya diyarında bana ortak kabul ettiklerinize seslenin. Benim isimlerimi, sıfatlarımı, fiillerimi onların üzerine verip de onlarda gördüğünüz kimselere seslenin. Sizi içinde bulunmuş olduğunuz bu durumdan gelip de kurtarsınlar diyecek Allah Azze ve Celle. Onların belirli bir şekilde kıyamet gününde ses çıkacak mı? Veya Allah Azze ve Celle'nin emrinin karşısında bir şey yapabilecekler mi?
Hayır, hiçbir şey yapamayacaklar. Ve Rabbimiz andolsun ki siz ilk defa yaratılmış olduğunuz gibi yapayalnız ve teker teker bizim huzurumuzda ne olacaksınız? Diriltileceksiniz. Anadan doğma, üzerinizde hiçbir elbise bulunmadan Allah Azze ve Celle'nin huzurunda diriltilmiş olduğumuz ve size vermiş olduğumuz şeylerin her birini de arkada ne yaptınız? Bıraktınız. Bize verilen bütün nimetler Allah Azze ve Celle tarafından veriliyor ve dünyada hepsi kalıyor. Bizle beraber giden sadece amellerimiz. O amellerimizle beraber Allah'ın huzuruna vardık. İşte o amellerimizin içerisinde ne var? Allah'ın dışında önder edindiklerimiz var. Bu önder edindiklerimizle beraber oradayız. Hani ortaklarınız olduğunu sandığınız, size şefaat ettiğini beklediklerinizi biz göremiyoruz. Onlar sizi kurtarmak için gelmemişler. Andolsun ki aranızdaki bağlar artık kopmuştur, bitmiştir. Hiçbir bağ kalmamıştır. Bütün bağları ölüm, Allah Azze ve Celle'nin hesap görme vaadi olan o hak gün ile ne olmuştur? Kaybolmuştur. Ortak sandıklarınız da sizden uzaklaşmışlardır, kaybolup gitmişlerdir diye En'am suresi 94. ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle ne yapıyor? Bize sesleniyor kardeşlerim. Ve Kasas suresinde de Allah Azze ve Celle bize buyuruyor. Şirk koştuğunuz ortaklarınızı çağırın. Allah Azze ve Celle'nin isim, sıfat ve fiillerini vermiş olduklarınızı çağırın denir. Onlar da çağırırlar ama o çağırdıkları kimseler kendilerine hiçbir cevap veremezler. Cehennem azabını görünce doğru yolda olmadıklarına onlar yanarlar. Yani onlar çağrıldıkları zaman cevap veremeyecekleri bir hal. Ahkaf suresinde de Allah Azze ve Celle kardeşlerim 5. ve 6. ayetlerde bize şöyle buyurur. Allah'ı bırakıp da kıyamet gününe kadar cevap vermeyecek, cevap vermeye gücü olmayan şeylere yalvaranlardan daha sapık kim vardır? Size hiçbir şekilde cevap verme gücüne sahip olmayan, ölmüşler, gitmişler. Ama siz ne yapıyorsunuz? Onları takip ediyorsunuz. Onların yolundan gidiyorsunuz. Çünkü yalvardıkları şeyler onların yalvarışlarından habersizdir. Burada tasavvufi akımın Abdülkadir Geylani Rahimullah'ı yücelttikleri, onu aracı kılmalarında Abdülkadir Geylani müçtehit bir alim. Veya Hristiyanlar Hazreti İsa Aleyhisselam'ı Allah Azze ve Celle'ye atfen üçüncüsüdür dedikleri gibi nedir? Salih bir kişidir.
Onlar üzerinde herhangi bir şekilde Allah Azze ve Celle'nin vermiş olduğu vaat değişmeyecek. Arkadan gelen, onları takip ettiğini söyleyen kimseler yok mu? O takip eden kimselerin üzerine Allah Azze ve Celle işte burada onlar sizin yalvarışlarınızdan habersizdir. Sizin arkasından gitmeniz gereken kim? Her birimizin, insanların tabi olacağı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin buyurmuş olduğu emirler bizim arkasından gideceğimiz emirlerdir. Ama insanlar toplattırılınca onlara ne olur? Düşman olurlar. İnsanlar bir araya getirildiği gün artık arkalarından gittiklerine düşman olurlar ve onların tapınmalarını ne yaparlar? O kendilerine itaat edilen veya arkasından giden kimseler de inkar ederler. Bunların yaptıklarından bizim haberimiz yoktu derler. Çünkü onlar habersizler. Onlar haberleri olmadan ne yapıyor? İnsanlar onları yüceltiyor, onları putlaştırıyor. Allah Azze ve Celle'yi aracı kılmaya çalışıyorlar. Meryem suresi 81 ve 82. ayetlerde ise Rabbimiz Azze ve Celle şöyle buyuruyor. Onlar kendilerine kuvvet kazandırsın diye Allah'ı bırakarak kendilerine sevdikleri, saydıkları, boyun eğdikleri, tabi oldukları, arkasından gittikleri, yücelttikleri, kendileri üzerinde söz sahibi bulunduğunu zannettikleri ilahlar edindiler. Hayır, onlar kendilerinin ibadetlerini veya itaat etmelerini ne yapacaklar? İnkar edecekler ve onların o yaptıkları kendi aleyhlerine dönecektir. Kendilerine hiçbir fayda kesinlikle sağlamayacaktır. Abdullah İbni Amr radıyallahu anhu bize şöyle bir açıklama yapıyor kardeşlerim. Kıyamet gününde hidayet ehli ile doğru yola bulan kimse ile delalet ehlinin arası ne olacaktır? Açılacaktır. Doğru yolda gidenle kat tebeyyene rüştü minel gay diyor. Hak ile batıl birbirinden tamamen ayrılmış. Her kim hakta gidiyorsa batılda olan kimselerden uzaklaşacaktır. Bu ifade Allahü Teala'nın şu ayetlerde buyurduğunu ne yapar? Belirtir ki Rum suresi 14'te Rabbimiz Azze ve Celle kıyamet koptuğu gün işte o gün onlar ayrılırlar. Artık aralarında hiçbir bağ kalmaz. Rum suresi 43. ayet-i kerimede ise işte o gün onlar fırka fırka ayrılırlar. Bölük bölük birbirlerinden koparlar. Yasin suresi 59. ayet-i kerimede ise Rabbimiz Azze ve Celle ey suçlular bugün artık sizler ayrılın diye ne yapar? O gün seslenir. Bunların hepsini bir arada ne yapar? Allah Azze ve Celle bir arada toplar. Sonra şirk koşanlara siz ve koştuğunuz ortaklarınız Bizden beklediklerinizi söyleyin veya onlar sizi bizim azabımızdan kurtarsın derler. Veya onlara gideceğiniz yer ateştir, ateşe doğru yol alın diye söylenir. Artık onların arasını Allah Azze ve Celle ne yapmıştır? O gün açmıştır. Yine Rabbimiz Azze ve Celle Yunus Suresi 28 ve 30. ayet-i kerimede ortakları o gün kendilerinin arkasından giden kimselere derler ki siz bize tapmıyordunuz, bize itaat etmiyordunuz. Allah sizinle bizim aramızda şahit olarak yeter. Sizin tapmanızdan bizim haberimiz yoktu. İşte orada herkes önceden yaptığını bilir. Gerçek mevlaları olan Allah'a döndürülürler. Uydurdukları şeyler ise kendilerinden kaybolup gider. Bugün parantez şöyle bir açıklama yapmamızda fayda var. İnsanların destekledikleri parti liderlerinin kendilerinden haberdar olmalarının yanında biz onların bize ilah verdiklerini ne yapmıyoruz? Kabul etmiyoruz diyecekler. Fakat bugün destekleyen kişiler bizi daha iyi yönetsinler, İslam'ı getirecek, Allah Azze ve Celle'nin emirlerini uygulayan kişiler bunlardır diye ne yapıyorlar? Destekliyorlar. İşte Rabbimiz Azze ve Celle bugün arkasından gitmiş olduğumuz yöneticiler ile bizi ahirette ne yapacak? Karşı karşıya getirecek. Rabbim Azze ve Celle sadece göndermiş olduğu Resulü Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi kendisine önder edinen sahabeyi, tabiini, ettabiini ve ehli sünnet alimlerini kendilerine rehber edinen kimselerden olmayı her birimize nasip ve müyesser eylesin. Rabbim Azze ve Celle ahirette kendisinden başkasının arkasından gitmiş olarak bizi diriltmesin kardeşlerim. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Neşhedü en la ilahe illa ent estağfuruke ve etûbü ileyk.